Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ödül ve ceza oyunumuz var. Bakalım kimler ödül, kimler ceza alacak. Evet topumuzu bardaklarımıza e, sokmaya çalışacağız. Ve rengine göre ödül ceza çıkacak. Bakalım.
Renklerini göster. Hadi bakalım başla.
Ben ben başlayayım.
Hadi.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Boş.
Olmadı.
Tekrar mı atayım yoksa tek tamam.
Girene kadar dene. Girene kadar dene.
Tekrar tekrar at.
Tamam. Mor, mor en sevdiğim renk inşallah ona gelir.
Aha.
Evet. Gelmedi.
Sarı.
Sarı.
Sarı da
Sarı.
Söylüyorum hemen.
bakalım.
Turşu suyu.
Evet Eslem bize yardımcı oluyor. Hepsini mi içeceğim?
Evet.
Al hepsi mi?
Şöyle otur, otur şöyle istersen.
Hepsini mi içeyim? Aynen oturarak içelim.
Götür koçum.
Kayra. Şimdi bu e, bardağımızı çıkartalım.
Evet Kayra Bey buyurun.
Al onu.
Bunu alalım.
Kayra gülmekten yapabilirsin.
Acı biber çıkacak belki.
Tekrar.
Onur abi ikisini birden
Hadi bakalım.
Olacak inşallah.
versene.
Şansımıza beyazdan vermeyecekti. Kayra sakin sakin.
Al bakalım.
Kayra'ya ne gelsin istiyorum? Soğan gelsin Kayra sana çatır çatır ye.
Sokabilirsen.
Sakin. Çok hızlı atıyorsun. Hadi Kayra. Soğan. Çok hızlı bak buraya çok hızlı vurduruyorsun. Ya ne kadar şanssız çocuksun. Evet.
Mor.
Mor mu? Ay, Benim en sevdiğim renk.
Bakayım. Bir göstert.
Ne var acaba?
Hayır, o pembe.
Soğan mı?
Limon suyu.
Pembe mi?
Ha tamam.
Pembe mi?
Ha, evet mor buradaymış.
Mor değil.
Aa ben de
Limon suyu.
Bir şey diyeceğim.
Limon suyu.
Bu ne?
Yok hayır. Ha, Eslem getirdi.
Toz pembe o.
Tamam. Oh tamam.
Kayra otur de hadi.
Hepsini mi?
Evet.
E Ben bunun hepsini nasıl içeyim?
Bir dikişte.
Götür koçum. Hadi Onur sen de.
Orada abi dur gülmeyin.
Beyaz nerede?
Ay, çok güzel bir ceza oldu. Bardağı aldık mı?
Evet şimdi sıra bana ödül gelecek ama. Bana çikolata çıkacak. Ben ona sokacağım. Hangisi bilmiyorum ama.
İçine mi öyle oldu?
Böyle de oldu. Evet bakalım.
Mavi.
Mavi.
Ya.
Acı biber çıkmasın.
Bisküvi.
Bisküviymiş anneciğim. Al bakalım.
Gibi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz efendim.
Yutun
<laughs> Neyse biraz sonra yiyeceğim ben onu.
Bardağı da ver bana onu.
Kayra.
Al bak.
Kayra hala kendine gelemedi.
Hadi geç Esra Hanım.
Bardakları nereye koyuyorsun sen?
Bilmem şuraya şöyle koyuyoruz.
Haydi bismillah. Ya moru çok istiyorum.
Ye- koyu yeşil. Koyu yeşilde acı biber var.
Koyu yeşil. Ya ben hep cezadan gidiyorum. Ama bir şey söyleyeceğim. Ee, acı biberi
Hep.
Bir ısırık al yeter yenge.
ya ekmeğimin arasına koyup yiyeyim.
Hayır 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 öyle yok.
Yenge.
Hayır sayılmaz.
Böyle boş yiyemem.
Ona
Hayır hayır hayır.
Mideme dokunur.
kadar küçük bir ısırık al.
Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Tamam küçük bir ısırık alsın.
Esra abla yut direkt.
Tamam yarısını ye.
Çiğnemeden yut.
Ha, yenge küçük bir ısırık al.
Yutamam.
Tamam
Ya ek, küçücük
Yarısını ye,
ısırık al.
ekmeğimin arasına koyayım.
yarısını ye.
Küçücük ekmeğimin arasına.
Hayır olmaz. Hayır.
Yenge ısırık al yeter ya.
Tam bu ısırık alacağım. Ya boş.
Yarısını ye.
Mideme dokunur boş ya.
Küçük değil.
Ya tamam o büyük zaten.
Sen gelince bir şey alma.
Merak etme anne su, sulu bir şey gelebilir her an. Kayram sana hiç ceza çıkmadı.
Limon suyunu ben içtim ya.
Ben acı biberi hiç ekmeksiz yiyemiyorum.
Hmm.
Ne kadar yedin? Oo, hiç yememişsin ki.
Ha, tamam olsun.
Neyse.
Anne sen bana ikisini de ver.
Yedim ama ya acı ekmeksiz yiyemiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi inşallah.
Sen çok e, şey hızlı atıyorsun böyle sert atıyorsun.
Al şunu da al. Hala sende bir yamukluk var. Dur şunu. Hop.
Hep, hep çarpıyor çıkıyor.
Hı.
Ha.
Hangi renk?
Ne renk?
Ay, toz pembe sanırım.
Evet.
Toz pembe kraker.
Ha, tamam.
Vay, bir ceza bir ödül.
Şunu da alalım. Şunu da çıkaralım.
Bana iki ceza oldu.
Ben bunu şöyle çok kenarına koyayım.
Evet. Şimdi ne kaldı orada güzel güzellerden bakayım.
Cips var, çikolata var.
Evet o ikisinden birisini ben de alayım.
Zaten tek ceza soğan kaldı. Mor.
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 Benim rengim asla.
Soğan.
Soğan mı? <laughs> Ben de mor der.
Olmaz inanmıyorum.
Soğan.
Al babası gel buraya gel. Sen de so soğanın cücüğünü ye.
Tamam yedim. En sevdiğim.
Çatır çatır.
Ama küçük yedim.
Ama iyi yedin ya.
Daha ne olsun niye elma gibi yemiyorum.
Gel yenge sıra sende.
Bardağı çıkarttık değil mi?
Oh ne güzel koktum.
Ama sıra gene bana mı geldi?
Bu muydu?
Hı hı.
Bardakları biraz birleştirelim mi? Bence.
Bitti. Diğer turuncu nerede?
Oh.
Hadi bakalım.
Bu ne?
Sarı.
Bakalım.
Turşu suyu tekrardan.
Turşu suyu.
Gene mi turşu?
İç yenge.
Yarımım vardı ama.
Bitmiş ama.
Biraz ben içtim.
Yarım kalmış artık. Niye yapayım? Zaten hepsini ben içmiştim.
Belki birine soğan çıkabilir.
Evet Onur abi. Onur abi hazır mısın?
Bakalım hangisine?
Evet, Kayra hadi bakalım.
Anne birine soğan çıkması gerek. Değil mi?
Ne yapayım?
O kadar hızlı atma.
Ney?
Yeşil. O da cips.
Güzel.
Vay be.
Aha.
Evet ödülünü Eslem veriyor.
Şunu da tamam
Hala cipste gözüm vardı.
Tam yenge
Yenge
Tamam son son
birlikte.
verirsin.
ben mi yapıyorum?
Son üç.
Tamam son bir tane yapalım bitsin artık yeter.
Şöyle yapalım mı?
Hadi bakalım.
Olmadı.
İki tane kırmızı kaldı şimdi.
Çikolatayı iki kişi paylaşacak.
Hadi be baba.
Olmadı. Olmadı.
Yaparsın hadi.
Haydi abi.
Olacak.
Mavide de vardı lacivert
Ben bilmem eşim bilirdeki buldu. Hadi. Yapamayacaksın şimdi.
Yavaş Eslem kafanı vurma.
Hadi be. Nesin
Onu yapamayana ceza yok muydu?
Oh.
Cezamız bitti.
Tek ödülümüz kaldı ama.
Onur abi son iki hakkın olsun.
Hadi ya. Aynen. Yapamazsam artık şansıma küstüm.
Evet. Son iki hakkın. Son bir.
Tamam ver.
Bu da son. Yapamazsan geç.
Olmadı.
Bu videoda yanan ben oldum. Üç tane ceza aldım. Kayra bir ceza, iki ödül. Onur sen bir ceza, bir ödül.
Bir ceza bir ödül.
En sonda artık atış olmadığı için bitirmek zorunda kaldık. Evet arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Al bakalım.